Diye anılmaya başladım. Benim hayatımda büyük bir önemi var beatbox'ın. Bu zamana kadar gelmiş geçmiş tüm sezonlardaki en iyi yarışmacılar burada. Onların aralarında olmak çok güzel, mutluluk verici. Beatbox'ta kesinlikle iddialıyım. Güzel şarkılar yapacağım. Güzel parçalar seçtim. Büyük ödül araba. O arabayı istiyorum yani, alacağım.
Serkan.
2012 2012 herkese mutlu yıllar.
Sahne senin, başarılar.
Serkan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun abi.
İlk sezonun beatboxçısısın. Zaten senin yeteneğini tartışacak bir durumda değiliz. Çok iyisin.
Teşekkür ediyorum.
Ama hatırlıyorum ekstra bir şeyler yapayım derken
Büyük bir hezimete uğramıştım.
bir kaza kurşunuyla yarı finalde elendin.
Kötü bir tecrübe oldu.
Olsun, senin yeteneğini herkes biliyor. Bu akşam da bunu bildiğimiz için seni davet ettik. Tabii ki senin beatbox'ını dinlemek istiyoruz şimdi.
Hey, my people, this is Mega Unstoppable.
Don't stop the party. Stop, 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 stop. Don't stop the party. Stop, stop, stop. Every day shuffle. California love. Put your hands up in the air. Eller, eller, eller.
Rest in peace, Tupac.
California love.
California. Barbra Streisand.
Sizde.
Zaten beklentimiz buydu. Beklentiye karşılık verdin. Gayet güzel bir şov.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum gerçekten. Gönülden.
Serkan, ben senden daha güzel beatbox.
Sizi buraya davet ediyorum. Buyurun.
Bence düet yapsınlar. İşte asrın düeti.
İşin bir ders kısmı olsun mu Hülya Hanım?
Olsun canım, hadi.
P harfi.
Tut bakayım şunu. Hah, söyle.
P harfi. P. Arka arkaya. Devam ediyoruz. Daha iyi olacak. Devam edelim. T harfi. S. İkisi beraber. Bir de şu var. Bir de şu var. Şu ses.
Nasıl yaptın?
Siz öpücük attınız.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
İçeri çekiyorsunuz nefesinizi. Olmuyor. Neyse bununla devam ediyorsun. Böyle devam edin.
Ay! Ben nasıl bu beatbox yapanlara hayır derim? Yazık, nefesi yetmiyor insanın. Yıldız evet.
Evlensin.
Çok güzel, çok.
Bravo! Sergen nasıl buldun?
Sergen nasıl buldun?
Sergen nasıl buldun bu ikiliyi?
Canım mevzuyu tam çözemedim. Yani ne yaptığınızı.
Ne?
Ne yaptığınızı tam anlamamış.
Evet alayım ben.
Ama çok çok çalışman lazım gibi geldi bana.
Evet mi hayır mı?
At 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 at.
Alkışlarla, alkışlarla Hülya Avşar'ı davet ediyoruz. 10 parmağında 10 marifet kardeşim, bu kadar mı olur ya?
Teşekkür ederim. Zormuş. Fakat bir şey söyleyeceğim. O P, P yani daha doğrusu P'leri mikrofona ağzını yapıştırarak söylediğin zaman bambaşka bir ses çıkıyor. Demek ki bunun da farklı bir eğitimi varmış.
Yani bunun eğitimi deli olmak lazım. Kendi kendine. Günde 10 saat evde anneyle kız kardeşinin psikolojisini bozmak lazım. <laughs> Oğlum yeter sus, başınız şişti.
Evet, gerçekten çok güzel. Hülya'ya da destek verdin.
Çok teşekkür ederim.
İleride neler olabilir belli mi olur?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz seni.